Sevgili Trabzonsporlular, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Dünyanın en büyük şehir takımının sevgili taraftarları, nefesler tutuldu. Az sonra Trabzonspor Saint Gallen'le e, rövanş maçına çıkacak. Trabzonspor'a sonsuz başarılar diliyoruz. Evet, Akyazı'da bir destan, bir tarih yazacak Trabzonspor ve Konferans Ligi'nde lig statüsüne, lig, lig grubuna, lig statüsüne geçilen yeni e, formata göre Trabzonspor altı maç daha oynamaya hak kazanacak. üç içeride, üç dışarıda altı maç oynayacak. E, lig statüsüne geçiliyor çünkü. E, playoff'u geçtikten sonra eskisi gibi gruplar yok. E, bunu söyleyelim. E, Trabzonspor'a başarılar dilerim. E, ilk maçta İsviçre'de Saint Gallen'i salladık ama deviremedik. Kaleciyi geçemedik. Kaleci gerçekten kedi gibi çevikti. E, örümcek adamdı adeta. E, sayısız gol pozisyonundan yararlanamadık ama oynanan futbol, taraftarın istediği futbol e, Trabzonspor taraftarını mutlu etti. Dikine oynayan, hızlı oynayan, kanatları kullanan, önde çoğalan bir Trabzonspor vardı. Tabii Orsic'in kadroya dahil olması e, bu tahrip gücü yüksek futbolun oynanmasında başrol oldu, etken oldu. Yine e, Orsic e, bugün sahne alacak Saint Gallen karşısında. Trabzonspor'dan iyi futbol e, bekliyoruz tabii ki. Vurduğu gol olsun, hakem şansı yanında olsun ve Trabzonspor adını Konferans Ligi'nin e, lig statüsüne yazdırsın artık ve Trabzonspor burada da başarılı olmasını bekliyoruz. E, Avrupa'da Avrupa'da ne kadar çok taraftar olduğunu biliyoruz. Dünyanın her tarafında Trabzonspor'un. Avrupa'da da Avrupa'da e, Konferans Ligi'nde Trabzonspor'un ayak sesleri güçlü bir şekilde duyulmalı. Evet, Trabzonspor'da Muhammed Cham transferi bugün artık gerçekleşti. Kulüp açıkladı. Çok güzel bir video ile açıklandı. Muhammed Cham fındık toplarken, Muhammed Cham'ın işte balık tutarken görüntüleri gerçekten müthiş bir prodüksiyona imza atmış Trabzonspor Kulübü. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Muhteşem bir tanıtım filmi olmuş. Muhammed Cham Nisan ayından beri Trabzonspor'un gündemindeydi. Sayısız Muhammed Cham'la ilgili fotomaçta haberler yaptık. E, televizyonda, e, A Spor'da, e, internet sitelerimizde, sosyal medyamızda, işte YouTube'da e, sayısız videolar çektik Muhammed Cham'la ilgili. Ha şimdi geldi, ha gelecek derken Muhammed Cham Trabzonspor'da. E, Trabzonspor uzun soluklu dört artı birlik sözleşme yapacak. Oyuncuya bonservis bedeli olarak Clermont'a dört milyon euro ödenecek ve dört taksit halinde birer milyon birer milyon ödenecek bu. Evet, e, Sevgili Trabzonsporlular, öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. E, Trabzonspor videolarına büyük ilgi gösteriyorsunuz, abone oluyorsunuz. Çok güzel bunlar. E, Trabzonspor'un e, başucu kanalı olma yolunda ilerliyoruz gerçekten ve e, bütün Trabzonsporluları bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Evet, sizler de yakın çevrenizdeki Trabzonsporlulara, kanaldan haberdar olmayan Trabzonsporlulara bilgilendirebilirsiniz. Onları da abone olmaya teşvik edebilirsiniz. E, bu kanal e, kısa sürede sizin başucu kanalınız olacak inşallah. E, bunu söyleyelim. E, bu videoda rekor abonelik, izlenme, beğeni bekliyorum sevgili Trabzonsporlular. E, hep bu e, şu eleştiri yapıyordunuz. İşte ulusal kanallarda Trabzonspor'a yeteri kadar yer verilmiyor. İşte size bir fırsat. Başucu kanalınız Transfer Sports sizin e, platformunuz haline gelebilir. Bunu söyleyeyim. E, diğer taraftan işte Fotomaç'ta biz her gün Trabzonspor sayfasında on beş ile on sekiz arası Trabzonspor'dan yeni gelişme, yeni haberler koyuyoruz. O yüzden e, Trabzonspor'da olup biten her şeyi haberdar olabiliyoruz. Güçlü haber ağımız var. E, Trabzonspor'la ilgili her şeyi, Trabzonspor'da olup biten her şeyi, transferdeki son dakika gelişmeleri hepsini herkesten önce öğrenmek istiyorsanız Transfer Sports'a abone olmayı unutmayın sevgili Trabzonsporlular. Evet, e, Muhammed Cham transferi bitti. Sırada Onuachu var. Onuachu'nun e, bavulu hazır bekliyor. Onuachu'yu getirecek uçak hazır bekliyor. Southampton kulübünün evet e, Trabzonspor'un teklifini kabul ediyoruz demesi bekleniyor. altı milyon euro artı bir milyon euro bonuslarla yedi milyon euro teklif etti Trabzonspor. İngiliz kulübünün masasında duruyor teklif. E, şu ana kadar Onuachu için İngiliz kulübünün kapısını çalan başka kimse olmadı. Bu büyük bir avantaj. Aynı zamanda da otuz kişilik maç kadrosunda, sezon boyu oynanacak maç kadrosunda, Southampton'ın maç kadrosunda Onuachu yok. E, bu durumda Onuachu Trabzonspor'a kalmış demektir. E, bu oyuncu en kötü ihtimal e, kiralık olarak Trabzonspor'a gelecektir. Satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi olabilir. Belki bonservisiyle de olabilir ama eli kulağında. Ben e, yarın ya da pazartesi günü Onuachu transferinde müjdeli haberin geleceğini düşünüyorum. Trabzonspor Kulübü de Sayın Ertuğrul Doğan da bu konuda e, çok iyi bir politika e, sergiledi, dik durdu. E, verilebilecek en iyi teklifi yaptı. Bundan daha büyük bir teklif yapılamazdı. Oyuncu Trabzonspor'a gelmeyi çok istediği için, o da dik durduğu için kulübüne karşı e, Trabzonspor e, Onuachu'dan vazgeçmedi. Yoksa birinci tercih Weghorst olsaydı Weghorst'u transfer ederdi. Onun transfer edilmesi daha kolaydı. O da Ajax'a gitti. Bu, ona da hayırlı olsun bu arada, bunu da söyleyelim. Ama Onuachu daha çok gol atabilecek bir oyuncu. Hele hele e, solda Orsic, sağda Edin Visca, on numara pozisyonunda Muhammed Cham ve santrfor bölgesinde e, Onuachu ile rakiplerine gol yağdıran bir Trabzonspor izleyebiliriz. Yeter ki Abdullah Avcı artık sabırlı oyun, rakibe topu bırakma, yana geriye oyundan vazgeçsin ki e, İsviçre'deki ilk Saint Gallen maçında Abdullah Avcı'nın e, kalıplarının dışına çıktığını, ezber bozduğunu söyleyebiliriz. E, yani görünen o ki taraftarın sesine kulak e, verdi Abdullah Avcı ve Trabzonspor e, hücum futbolunu, dikine futbolunu oynayabileceğini herkese gösterdi. Bugünkü maçta da yine böyle bir futbol bekliyoruz. E, diğer taraftan da Trabzonspor'un da bu yeni transferlerle birlikte yavaş yavaş ligi ağırlığını koyacağını, son dört maçta gol atamayan Trabzonspor'un artık rakiplerine e, gol atacağını, bol pozisyonlara gireceğini söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Yani e, Trabzonspor çok transfer yaptığı için şu anda e, o takım bütünlüğünü sağlayamadı. Maç oynaya oynaya bir ritim yakalanacak, ideal on bir oluşturulacak. Abdullah Avcı bu konuda e, çalışıyor. Hocaya destek vermek lazım, sabır göstermek lazım. Çünkü Trabzonspor uzun yıllar sonra şampiyon yapan bir teknik direktör, değerli bir teknik direktör Abdullah Avcı. Zaman zaman bizler de tabii ki eleştiriyoruz. Tabii ki eleştirilecek. Bugün son iki sezonun şampiyonu, şampiyon apaletli hocası Okan Buruk yerden yere vuruluyor. Galatasaray taraftarı istifaya davet edebiliyor. Bu işin doğasında eleştiri de var, övgü de var. Ee, başarılıysan övülüyorsun, başarısızsan maalesef eleştiriliyorsun ve e, gönderilebiliyorsun. O yüzden Abdullah Avcı'nın da e, taraftarın sesine kulak duyması, vermesi çok olumlu bir gelişme. E, dikine oyun, e, hızlı oyun, süratli oyun Trabzonspor'a yakışıyor. E, dün A Spor'daki yayın, yayınımda e, Young Boys'un futbolunu överken tam da Trabzonspor'un istediği oyun Young Boys'un oynadığı futbol dedim. Gerçekten Trabzonspor taraftarı sahada Young Boys gibi futbol oynayan bir takım bekliyor. Dikin oynayan, süratli oynayan, hızlı oynayan, savaşan, çok koşan bir takım Young Boys. Ee, o yüzden Trabzonspor'da böyle futbol, taraftar böyle oyun bekliyor. Abdullah Avcı da bunu artık bu bilinçle takımını sahaya sürecektir. Evet sevgili Trabzonsporlular, dediğim gibi Muhammed Cham geldi. Çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir on numara. E, gol ve asistleriyle de e, ligimize damga vuracak bir oyuncu. Hayırlı olsun Trabzonspor'a. Trabzonspor'a bu akşamki e, maçta da başarılar diliyoruz. Vurduğu gol olsun, hakem şansı yanında olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili Trabzonsporlular, hoşça kalın, sevgiyle kalın ama Transfer Sports'ta kalın. Hoşça kalın.